Ticari sistemden veri aktarımı. Go3, Tiger 3 ve Tiger 3 Enterprise gibi logo ticari paketlerinden Bordroplus ürününe veri aktarımı yapılabilmektedir. Aktarılan veriler masraf merkezi tanımları, proje kodları, banka tanımları ve demirbaş tanımlarıdır. Aktarım için öncelikle Bordroplus ürünü sistem işletmeni içerisinde ticari sistem kataloğu belirtilmelidir. Bu tanımlama çalışma alanı içerisinden yapılmalıdır. Bizim örneğimizde Go3 ürün kataloğu belirtilmiştir. Veri aktarım işlemi için Bordroplus ürünü işlemler menüsü altındaki ticari sistemden veri aktarımı seçeneği çalıştırılmalıdır. Aktarım işlemi aktif olarak seçilen çalışma alanına yapılır. Açılan ekranda sol alt bölümdeki filtre butonuna tıklanarak ticari sistemdeki aktarılacak bilgiler seçilebilmektedir. Filtre seçeneklerine gelirsek eğer, kurum filtresinde ticari sistem tarafında açılmış olan firmalar listelenir. Öndeğer olarak firmaların tümü seçili gelecektir. Hangi firmaların bilgileri aktarılmak isteniyorsa o kurum bu filtrede mutlaka seçili olmalıdır. İlgili kartlar filtresi, işlemler filtresi ile paralel çalışmaktadır. İlgili kartlar filtresinde güncellenecek seçeneği seçiliyor ise işlemler filtresi seçeneklerindeki güncelle seçeneği mutlaka seçilmiş olmalıdır. Bu durumda Bordroplus ürününde ilgili tanımların seçilmiş olduğu kayıtlar da güncellenir. Örneğin ticari sistemde masraf merkezi 10 kodlu bir tanımın kodu masraf merkezi 11 olarak değiştirilip Bordroplus ürününe aktarım yapıldığında Bordroplus ürününde genel tanımlar menüsündeki ilgili masraf merkezinin adı değiştirilir. Bununla birlikte bu masraf merkezi kartının seçilmiş olduğu sicil kartları zaman planlama kayıtları bilgilerinin de güncellemesi yapılır. İlgili kartlar filtresinde güncellenmeyecek seçeneği seçiliyor ise işlemler filtresi seçeneklerinden güncelle seçilmiş olmasına rağmen Bordroplus ürününde sadece genel tanımlar altındaki ilgili tanım güncellenir. Bu tanımla ilişkili kayıtlar güncellenmeyecektir. Aktarılacak tanımlar filtresi ile ticari sistemden hangi bilgilerin aktarılacağını belirleyebiliriz. Ayrıca banka kodu, demirbaş kodu, masraf merkezi kodu ve proje kodu filtreleri ile aktarılacak kayıtları kart bazında da belirleyebiliriz. İşlemler filtresine gelirsek eğer, bu filtre başlığı altında ekle, güncelle, çıkar seçenekleri mevcuttur. Ekle seçeneği ile filtrelerden seçilen aktarılacak tanımlar ticari sistemde tanım koduna göre taranır ve Bordroplus ürününde bu koda sahip bir kart bulunamadığı durumda ilgili tanımlar eklenir. Güncelle seçeneği ile ticari sistemdeki tanımların değişmiş olan bilgileri kontrol edilip Bordroplus ürününde de bu bilgiler güncellenir. Güncellenecek kartlar ticari sistemdeki tanımların kod alanına göre tarama yapılarak tespit edilir.
Çıkar seçeneği ile Bordroplus ürününde tanımlı olmasına rağmen ticari sistemde olmayan kartlar çıkarılacaktır. Öncelikle Bordroplus ürünündeki tanımlar kodlarına göre tespit edilir. Ticari sistemde bu koda sahip olmayan tanımlar Bordroplus ürününden de çıkartılır. Çıkartma işleminin yapılabilmesi için kartların Bordroplus programında herhangi bir tanımda kullanılmamış olması gerekmektedir. Örneğin ilgili kart herhangi bir sicil kartında seçilmiş ise çıkarma işlemi yapılmayacaktır. Şimdi Go3 ürününde 2 numaralı firmamızda yapılmış olan masraf merkezi tanımlarının ticari sistem veri aktarımı işlemiyle Bordroplus ürününe nasıl aktarılabileceğini gösteren bir örnek yapalım. Öncelikle ticari sistem veri aktarımı filtrelerinden ticari sistemde tanımlanmış olan aktarım yapacağımız firmamızı seçiyoruz. İlgili kartlar filtremizi güncellenecek olarak bırakıyoruz. Aktarılacak tanımlar filtresinden masraf merkezi tanımlarını seçiyoruz. İşlemler seçeneğinden ekle işlemini seçiyoruz ve başlat seçeneği ile aktarımı başlatıyoruz. Aktarım işlemi tamamlandığında ekrana gelen ticari sistemden aktarım işlemi tamamlandı mesajına tamam diyerek izleme dosyası penceresini açarak aktarımla ilgili sonuçları görebilmekteyiz.